Geçtiğimiz sezonun 23. haftası sonrası Trabzonspor'daki görevinden istifa eden Abdullah Avcı ayrılışı sonrası başka bir takımla anlaşmadı. Başkan Ertuğrul Doğan'da iyi ilişkileri olan başarılı hoca ayrılışının üstünden bir sene geçmeden yeniden Karadeniz evine geri dönecek. Trabzonspor'a bir Süper Lig şampiyonluğu ve iki Süper Kupa kazandıran Avcı, çarşamba günü yapılacak olan antrenmana yetiştirilmesi amaçlanıyor. Korkmaz da dönüyor. Bordo Mavili takımda daha önce teknik direktör Abdullah Avcı'nın yardımcısı olarak görev yapan Egemen Korkmaz da geri dönecek. Korkmaz da gelmeye hazır. Bjelica için son gün. Yönetim, Nenad Bjelica ile bugün resmi olarak yolları ayırmayı planlıyor. Sözleşme feshi üzerinde görüşmelerin sürdüğü kaydedilirken bugün ayrılığın resmen açıklanması bekleniyor. Karadeniz deviyle 2 yıllık sözleşmesi bulunan Bjelica yıllık 1.6 milyon avro kazanıyordu. Hırvat Hoca ile fesih görüşmelerini yönetim kurulu üyesi İbrahim Şahinkaya yapıyor. Trabzonspor'da daha önce Kasım 2020, Mart 2023 döneminde çalışan Abdullah Avcı 1.93 puan ortalaması yakalamıştı. Deneyimli teknik adam yönetimindeki Trabzonspor 2021-2022 sezonunda ise Süper Lig'de şampiyon olmuştu. Bordo Maviler takımın başında 3 sezon geçiren Abdullah Avcı'nın ilk döneminde 2.03, şampiyonluk sezonunda 2.13'lük puan ortalaması yakalamıştı. Görevden ayrıldığı dönemin ilk 23 haftasında ise 1.65 ortalamada kalmıştı. 17. sıradan 4. sıraya. 17. sıradan 4. sıraya Fırtına'da 2020-21'in 9. haftasında göreve başlayan Abdullah Avcı ilk maçlarda alınan kötü sonuçları durdurdu. İlk 8 haftada sadece bir galibiyet, 3 beraberlik, 4 mağlubiyetle 6 puan toplayarak 17. sırada yer alan Karadeniz Devi sezonun kalan bölümündeki 32 karşılaşmada ise sadece 3 kez kaybetti. 18 karşılaşmayı kazanan Bordo Maviler 11 kez de beraberlik yaşadı. Takım 40 maçta 19 galibiyet, 14 beraberlik, 7 mağlubiyette 71 puan toplayarak ligi 4. sırada bitirip Avrupa Kupalarına katılma fırsatı elde etti. Avcı'yla 2.03'lük puan ortalaması elde etti.